Arkadaşlar bugün sizinle beraber Nisa Güngör diye bir arkadaşımızı yirmi dört saat evinde kalma challenge yapacağız arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar e, poşetimizi alıyoruz. Eşyalarımızı, bir, bir takım eşyalarımızı. E, şeyimizi alıyoruz, bombamızı. Şu, şunu almaya gerek yok. Evet, sonra da şunu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Roblox yıldızı falan yazmış. Çok tatlı ya. Neyse arkadaşlar kapı açıkmış ya. Neden aldım ben merdiveni? Neyse. Ee, şimdi çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk önce şöyle bir şey yapacağız. Yani benim olduğumu anlasın diye, yani ben biri var yani evinde. Anlasın diye arkadaşlar. Ee, şöyle bir takım bir şeyler koyacağım. Böyle. Şöyle şöyle. Değişik yerlere bir şeyler koyacağım. Şu kovaları da koyalım. Şunu da koyalım. Değişik değişik şeyler koyalım. Tamam, bir de uyku tulumu koyalım, tamam mı? Bir sürü bir şey. Bir de merdiven. Yani ne koyuluyorsa koyuldu, koydum arkadaşlar şu anda. Şunları tamam şöyle silelim. Tamam arkadaşlar, bayağı bir dağıttım yani evini. Sonra yukarı çıkıyorum. Ondan sonra burada ne yapsam acaba? Vallahi hiç bilmiyorum. Neyse kasasını patlatayım da gelsin. Sonra da saklanacak bir yer. Ama ilk önce boyumu tabii ki de küçük yapacağım. Tamamdır, patlat. Haha, patlattım. Ama gerçekten özür dilerim. Bu arada. Tamam, silelim. Nereye saklansam ben? Gelir birazdan. Chat'i açalım da. Chat'i. Allah'ım yapamıyorum, durun. Neydi nerede? Hah, tamamdır. Ay hayır, Roblox yıldızı yazıyordum da. Fark etsene kız. Fark etmedim, bir dakika durun.
Ondan fark etse nasıl kaçacağım?
Bekleyelim. <laughs> Bak saklandım. Şu anda kardeşim de var yanımda da o yüzden. Bir dakika. Fark etmedim mi acaba? Durun bakayım. Allah. Çıkamıyorum ha. Tamam. Şşt. Kardeşim. Yiğit bırak, sessiz ol ablacığım. Ee, şimdi bakalım aşağı inelim. Ya neden gelmiyorsun kız? Gelsene. Kimse gelmiyor. Ee, Nisa Güngör yazalım. Nisa Gü- Allah Güngör. Nisa Güngör. Ben Roblox yıldızı. Ben Roblox yıldızı yazdım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar. Oha, Roblox yıldızı sen misin yazıyor. Evet.
Evine bak yazalım ve kaçalım. Arkadaşlar kaçalım, evet kaçalım. Allah Allah'ım yazmış. Ya yerim. Durun. Leydam on yaşındaymış bu arada arkadaşlar. Ok yazmış, durun. Vay, buraya saklandım vallahi. Çok güzel yatıyorum ben de burada parke şeyi. Arkadaşlar nerede gelecek? Hadi gel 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 gel. Beni ara, beni ara, beni ara, beni ara, beni ara, beni ara, beni. Beni ara, beni ara. Saklanıyorum. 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 Ama görünüyorum şu anda. Çünkü yazım görünüyor. Olamaz. Bakalım bulabilecek mi? Vallahi mı yazıyor? Evet yazdım.